İlk düdük ve mücadele başlıyor. Alican. Emre Gültekin. Ceza alanına doğru gönderilen top. Emre, Adem orta şans arıyor. Yaptı ortasını. Vuruş savunmadan. İkinci pozisyon kaleci Stachowiak. Etkili başladı Boluspor karşılaşmaya. Top kaybı Boluspor'da. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'da Gökhan Sazdağ topu kaptı. Koyiç'e doğru gönderdi. Koyiç kontrol etti ceza sahası içinde. Koyiç karşısında Kemal var. Çizgiye indi. Koyiç çıkardı. Daha sonrasında yapılan ters vuruş top ağlarda. Gol 19. dakika Gaziantep Büyükşehir Belediyespor deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Kaleci Erdi çıktı. Ardından savunmanın müdahalesi. Çok ilginç anlar Boluspor kalesi önünde. Oyun sürüyor. Çizgiden Adem Alkış'ı çıkardı. Adem'den Tevfik'e. Alican. Anko Jansen boşta. Anko Jansen. Anko Jansen ceza alanı içinde. Anko Jansen ortası. Ardından Emre'den vuruş gelmiyor. İşaret geldi. Anko Jansen kullandığı köşe vuruşun ön direğe doğru. Tevfik aktaramadı. Ceza alanı içinde Tevfik topla buluşan futbolcu yerden gönderdi. Emre ikinci pozisyon, top dışarıda. Erdi kalesinde dikkatli, serbest vuruş için işaret geldi. Doğrudan kaleye gönderilen top az farkla dışarıda. Cumali Bişi kaptı topu. Alican, Tevfik. Aktaramadı topu takım arkadaşlarına. Yusuf Emre Gültekin'in baskısı. Alican kaleyi karşıdan gören pozisyon, top vuruşta bağlarda. Golle başlıyor ikinci yarıya Gaziantep Büyükşehir Belediyespor karşısında Boluspor. İshak. İskender. Murat. Bir kez daha İskender. Murat aktardı. Ceza alanına gönderdiği top İskender kontrol edemedi. Ardından Varci kaleciyle karşı karşıya ayağıyla çıkarıyor. Erdi. Bir kez daha Ufuk Bırak geriye doğru riskli bir pas. Tevfik, Tevfik topu kaptı. Tevfik ceza alanı içinde. Kaleciyle karşı karşıya Tevfik'in vuruşu, top dışarıda. Mutlak gol şansıydı Boluspor adına. Tevfik bu şanstan yararlanamadı. Köşe vuruşu kullanıldı. Top direkten geri döndü. Atağa devam ediyor Ivanovski. Ardından savunma.
Jansen kırmızı kart. Anko Jansen kırmızı kartla oyun dışı kalıyor. Maçta 69. dakikada bir sarı kart görmüştü Anko Jansen. Bülent Birincioğlu son düdüğü çalıyor ve karşılaşma 1-1 sona eriyor.